Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, takı kutusundaki bazı takıları boşaltıyoruz. Evet. Yani bazı kartlar da var. Öyle. Ama önce videoyu beğenmenizi istiyorum. Lütfen. Bakın yaza kadar, yani bu yaz bitene kadar bin abone saçlarımı şuraya kestireceğim arkadaşlar. Yani küt kestirmem de şuraya, şurayı hatta şuraya kadar kestirdim. Yani bu da benim korkulu rüyam. <laughs> Neyse. Yani böyle güzel olduğunu düşün. Bu saçlarla tam iyi yani. O yüzden. Ve abone. Like da gelsin ama. Zaten ben bu kanalı büyürüz diye açmıştım. Ama eğleniriz diye açtım. O zaman hadi başlayalım. Neyse. Önce şunu çıkarıyorum. Şunları da çıkarıyorum. Şunu çıkarıyorum. Ve bugün dün aldıklarım da var. Dün Ayvalık'a gittim. Şunu da çıkaracağım çünkü bestini almamışız sanırım biz. Best friend çünkü. Şunu çıkarıyorum. Arkadaşlar böyle bir takım var ama bunu çıkarmayacağım. Son kalanları göstereceğim arkadaşlar. Takılmış. yüz tane takı var. Şunu çıkaracağım. Şunu çıkaracağım. Şunu çıkaracağım. Takım olduğu için o bilezikle bunları da çıkaracağım. Başka var mı? Gerçi şu biz Lol bebekle bilezik almıştık kalp şeklinde ama onun bileziği düştüğü için şunu atalım. Ha, o onun bileziği değil. Az önce gösterdiğim bu bunun bileziği. O yüzden bunları da çıkaralım. Bunu da çıkardık. Zaten küçük geliyordu o el saç şeyler bana. Bunun Bunun taşları gittiği için çıkardım. Yoksa çıkarmayacaktım. Bu da yüzüğünün sapı kaybolmuş. O yüzden bunu da çıkardım. <clears throat> İşte bahsettiğim şey buydu. Ben bundan aldım. <coughs> Başka kaldı mı bakıyorum şu an. Bir de şöyle bir top var. Ama bu top çok güzel olduğu için kokmuyor. Ama bu top çok güzel olduğu için bunu çıkarmayacağım. O zaman şimdi başlayalım. Öncelikle ablama aldıkları takıyı ben kendim de takıyorum. O yüzden takı kutusuna koydum. Bakın böyle. Bana da almışlardı ama ben daha çok bunu kullanıyorum. Diğerini şeyde kullanacağım. Ee, diğer kolyeyi şeyde falan kullanırım mesela. Doğum günlerinde falan. <clears throat> Şöyle bir kolye var. Müzik, müzik yazıyor. Ama kameradan görünmüyor olabilir. Şimdi şunları daha böyle derbe deber ay işte böyle şey dağınık bir şekilde değil de düzenli bir şekilde koyacağım. Şu an kutunun hali böyle. Biraz daha düzen yapacağım. Bakın şöyle bir Hello Kitty ile. Bunu dün dün Ayvalık'a gitmiştik. Oradan aldık. Bakın. Çıkmıyor. Aa, Yinle Yong da çıkmıyor. Ama neyse Yinle Yong böyle kalsın. Ay Yong diyorum, Yong. İşte. Bakın bu. Arkadaşlar bu arkadaşlık kolyesi ama birleşmiyor. Yani şöyle ol, şöyle oluyor. Fazla biz bıraktığımızda birleşmiyor. Hem tam da birleşmiyor zaten. Bu yin, bu yang. Yin, yin yang birbirinden ayrı kalamaz arkadaşlar. Bu bunu nereden aldık bilmiyorum. Bu bir best friend kolyesi. Bunda best yazıyor. Bunda da friend yazıyor. Şimdi sıra geldi. Bir tane daha kolyeden sonra bilekliklere. İşte doğum günlerinde takacağım kolye de bu. Şimdi çok güzel bir bileklik bu arkadaşlar. Şimdi bunun burada ne işi var?
Böyle bir bilekliğim var. Bunu bir yerden almadım. Ee, birisi yaptı. İşte ablamın öğretmeni var. O yapıyor. Arkadaşlar bunu kim yaptı bilmiyorum ama bunu almadık sanırım. Böyle bir bileklik. Bunu teyzem vermiş olabilir. Bunu da teyzem vermiş olabilir. Bunu bir yerden almıştık ama nereden aldığımızı hatırlamıyorum. Ha, İstanbul'dan aldık bunu. Bunu İstanbul'dan aldık. Bir tane daha takı vardı ya böyle bunun moru. Ama nerede şu an bilmiyorum. Bir de şu topini. <laughs> O zaman bunları düzenli bir şekilde sıralayalım. Öncelikle kolyeden başlayacağız. Şunu koyacağım. Şu taraftan. Ben düzen hastasıyım sanırım. Şöyle ipini de şuraya koyalım. Böyle dağınık daha güzel oluyor ama neyse. Şunu ipi neyse boş verelim. Bunu şöyle şuraya koyalım. Şimdi şu kolyeyi koyalım. Şu kolyeyi de koyalım. Da şunlardan çıkaralım. Heh, çıktı. Şunu koyalım. Şimdi sıra, ha tamam tamam bir tane daha var. Şu Hello Kitty'liyi koyalım. Tamam. Kalbin yarısı kolye tarafı, yarısı da bileklik tarafı. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Ying'le Yang'ı da koyalım. Böyle bağladık birbirine. Ying'le Yang. Başka yerlere gitmesin diye. Ve son olarak topumuzu ortaya koyalım. Ve kapağını, ben burasını boyamışım, <laughs> kapatalım. Zaten dağılacak ama neyse. Bye. Aa, bunu koymayı unuttuk arkadaşlar. Gidelim. Ve videoma like ve abone tekrar atmadıysanız şimdiden atın ve bye bye.